Ses deneme. Ses kontrol. Biraz kontrol.
Aleyküm.
Bekle burada çağırırlar.
Ses.
Bakan geliyor. Bakana çiçek veriyor.
Ses.
Günaydın. Özlediniz herhalde okulu. Yolası geliyor ya. Çiçek gibi okul. Değil mi?
Çocuklar buraya bakın.
Hadi gel biraz gel.
Fotoğraf alalım. Çocuklar gülümseyin.
Sayın Valim, değerli protokol, değerli öğretmenler, sevgili öğrenciler. 2022-2023 eğitim öğretim yılı felaketinde hayatını kaybeden aziz vatandaşlarımızın manevi huzurlarında saygı duruşunda bulunmaya, ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Lütfen dikkat.
Üste çıkalım. İyi çıkıyor.
Alanınıza hoş geldiniz diyorum. Önce şahsım ve hemşehrilerim adına şükranlarımı ve minnetlerimi sunuyorum.
Biliyorsunuz az önce de öğretmen kardeşimizin söylediği gibi 6 Şubat'tan beri hepimiz unutulmayacak büyük acılar yaşadık. Toplum olarak derin yaralar aldık, hüzünlendik, üzüldük. Herkesin bir şekilde bir yakını, dostu, kardeşi, evladı vefat etti. Hem bireysel olarak da hem de toplumsal açıdan da baktığımızda bu hüzünle, bu duygusal yönümüzün ağır bastığı bir zamanda da yaralarımızı sarmaya hep birlikte çalışıyoruz. Depremde üzücü çok hadiseler yaşadık, üzüldük ama ülke olarak bu musibetler, bu sıkıntılardan ders alarak, birbirimize sımsıkı sarılarak, pes etmeyerek, her şey bitti demeyerek de yolumuza ülke olarak, millet olarak devam edeceğiz ve devam ediyoruz. Bizler sevgili çocuklar, tarih boyunca nice hezimetlerin altında inancımızla, gücümüzle, birliğimizle çıkmış çok güçlü bir milletiz. İnşallah bu musibetten de, bu sıkıntılarda en kısa zamanda çıkacağız. Bugün hava çok güzel, güzel güneşli bir gün. Urfa'nın semaları pırıl pırıl, tertemiz, heyecanlı. Niye? Urfa'nın çocukları okullarıyla öğretmenle buluştu. 11 ilde bu deprem 11 il etkiledi. O depremden sonra tatil, deprem anından sonra tatil edilen okullar açılan ilk il olduğumuz için de şehir hüzünlü ama umutlu bir şekilde bu güzel güne hep birlikte heyecanla başlamış olduk. Yine birbirimize kenetleneceğiz. Güzel günlerimizi hep birlikte yine inşa edeceğiz ama bu sıkıntıları, bu musibetleri de asla unutmayacağız. Birliğimizi, beraberliğimizi her zaman devam ettireceğiz. Her birimiz depremin üzerinde yaratmış olduğu bu olumsuz etkiyi yok etmek istiyoruz. Ama bunu da oturduğumuz yerden içimize kapanarak mümkün olmadığına inanıyoruz. Bunun için ne yaptık? Bakanlığımız okullar 1 Mart'a kadar, bazı illerde 13 Mart'a kadar, bazı illerde 27 Mart'a kadar bir takvim belirledi. Biz de 1 Mart'ta açmak için hep birlikte, bütün teknik elemanlarımızla birlikte, okul müdürlerimizle birlikte, idarecilerimizle birlikte 2058 okulumuzu gözden geçirdik. Ve eğitimde hiçbir olumsuzluk olmayan, bizi kaygılandırmayacak 1965 okulumuzun bugün kapılarını bu evlatlarımızın heyecanına, neşesine açmış olduk. Dolayısıyla oturduğumuz yerden üzülerek elbet üzüleceğiz, hüznümüzü yaşayacağız ama ayakta durmak için, yolumuza devam etmek için ayağa kalkıp mücadele etmemiz lazım. Toparlanmak ve eskisinden de daha sağlam bir şekilde yeniden ayağa kalkmak için hepimiz elimizden ne geliyorsa Onu yapmak zorundayız. 6 Şubat'tan beri ülkemizde gördüğümüz tabloda herkes hamdolsun bir işin ucundan tuttu. Yolda gelirken şunu tahayyül ettim. Evet, Urfa olarak bu süreci hamdolsun güzel bir birlikteliğe geçirdik. 180 kardeşimiz vefat etti. 171 kardeşimiz farklı illerden buraya defin için getirildi. Onlar da bizim evlatlarımız. Birçok komşu ilden kardeşlerimizi şu an ilimizde misafir ediyoruz, yaralarımızı sarıyoruz. Bir yandan da bütün binalarımızı tetkik ediyoruz. İlave olarak Şanlıurfa olarak da komşu illere büyük destekler sağladık, sağlamaya devam ediyoruz. Tekrar ne yapabilirim diye, şehir olarak ne yapabiliriz diye yolda bunun tahayyülü içerisine geldim. Ve kafamıza da şehir olarak da Adıyaman'a, komşu ilimiz en yakın ve en çok bu depremle etkilenen şehrimize bir bazı şeyler yapmak için de bir çalışma inşallah yapacağız. Yani şehir olarak, toplum olarak herkes bir işin ucundan tuttu ve yaralarımızı azaltmak için herkes sahada bin bir türlü gayret gösterdi. Kimi hemşehrimiz sıcak yemek yaptı dağıttı, kimi depremzede kardeşlerimize yuva hazırladı, kimisi çocuklarımızın yüzünü güldürmek için şarkılar söyledi, oyunlar oynadı, kimisi resimler yaptı. Hülasa 22 gündür yaşadığımız şu süreçte gördük ki bizim hayata tutunmamızı sağlayan, yarınlara umut sağlayan tek şey evlatlarımızmış ve geleceğimizmiş. Onların yüzü bir kez daha güldü, bizim de yüzümüz onlarla güldü. Çocuklar gülerse o millet güler. Bir çocuk sıkıntıdan kurtulursa o millette kurtuluş erer. Biz bunu biliyoruz, bunu söylüyoruz. Böyle bir ortamda elbette sımsıkı sarılacağımız ilk şey eğitim olmalı. Çocuklarımız bu süreçte çok zorlandılar. Çeşitli travmalar yaşadılar. Bunları da tek başına atlatmaları da asla mümkün değil. Evlatlarımızın okullara ihtiyacı var. Evlatlarımızın öğretmenlere ihtiyacı var. Çünkü okul yalnızca çeşitli bilgilerin öğrenildiği yerler değil sevgili velilerimiz, değerli öğretmenlerimiz. Okul sosyal ve duygusal ihtiyaçların giderildiği, sosyalleşmenin sağlandığı, toplumsallaşmanın sağlandığı, kardeşliği öğrenme yeridir. Okul millet olma bilincinin oluşturulduğu değerli Hazirun yeridir. Bu sebeple şimdi kahramanlık sırası değerli öğretmenlerimizde ki öğretmenlerimiz bu deprem sürecinde okullarıyla beraber, bütün imkanlarıyla beraber bu süreçte en büyük desteği veren, bize omuz veren, bu süreci sağlıklı bir şekilde az hasarla atlatmamıza vesile olan da eğitim camiamızda fedakar kahramanlarımızdı. Sizler de bu milletin geleceğini oluşturan birer öğretmenler bundan sonraki süreçte de yine aynı anlayışla birer sanatçısınız. Sanatınızı konuşturma sırası artık öğretmenlerimizde.
Deprem sürecinde bütün kurumlarımız, bütün ekiplerimiz arama, kurtarma, enkaz, yapı denetlemeleri ve daha birçok hususta sahada özveriyle çalıştılar. Bina enkazlarımızı şükür olsun, hamdolsun kaldırdık. Depremin yarattığı duygusal çöküntüleri toparlamaya geldi. Bundan sonraki süreç artık bu duygusal çöküntüleri azaltmak ama hep söylüyorum, bundan da büyük ders alarak hep birlikte binalar öldürmez, binalar deprem öldürmez, binalar öldürür mantığıyla bu daha da büyük dersler alarak yolumuza devam edeceğiz. Defaatle söylediğim gibi bu çocukların önce ana babalarına sonra da okullarına, öğretmenlere ihtiyacı var. Geçtiğimiz senelerde biliyorsunuz pandemi sebebiyle
Hoş geldiniz. Biz sizleri özledik.
Haydi bakalım. Hadi güzeller.
Deprem felaketinin ardından Şanlıurfa'da eğitime verilen ara yeniden başladı. 1965 okulda öğrenciler ders yaparken 700 binden fazla öğrenci ise yeniden eğitime merhaba. Bir tane var.
Ahmet. Tetkik edildi, eksikler varsa giderildi, boya badana tüm ihtiyaçlar giderildi. Yani bir hafta boyunca öğretmenler bile okul, öğrenci, öğretmen. Bunlar üçü bir yere geldiği zaman ne kadar güzel, güzel şeyler olur biliyorsun değil mi? Öğrenci, okul, öğretmen. Değil mi? Çiçek. Şimdi okulun çiçekleri sizlersiniz. Yani siz olmayınca da bu kadar güzel bir okul olsa bir anlamı yok yani.
Peki müdür amcanızı özlediniz mi? Müdür amcanızı. Müdür dedeyi özledik mi?
Sizin ben müdürünüzü alayım da başka okulun müdürü yapayım, tamam mı? Hayır. Hem de öğretmeninizle, sınıf öğretmeninizle ikisini alıp götürüyorum şimdi ben. Niye? Çok mu seviyorsunuz? Evet. Ama biraz da başka çocuklar şey yapsın.
Söyleyeceksin. Heyecanlı mısın? Seviyor musun okulu?
Bir tane daha alayım. Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz.